Oyunlar bizim için, biz ikimiz. Hayaller bizim için, biz ikimiz. Oyunlar bizim için, biz ikimiz. Hayaller bizim için, biz ikimiz. Sesler, harfler, işlemler, eğlenceli müzikler, hepsi bizim için. Biz ikimiz, biz ikimiz, biz ikimiz.
Ceren bak, define haritasını buraya çiziyorum. Gel beraber oynayalım.
Ha?
Bak Ceren, bu definemizin yolu. Şimdi de definemize gidecek noktaları belirleyelim. Defineye çok yaklaştık. Çok sıcak. Hadi sen de katılsana.
<laughs> Peki. <laughs> Hop. <laughs>
Ceren ne yapıyorsun?
Seksek oynuyorum kardeşim.
Bu seksek oyunu değil. Define haritası bir kere.
Gerçek define haritası değil ki.
Olsun, definecilik oynayalım.
Hayır, seksek oynayalım.
Çocuklar anlaşamadı.
Ceren definecilik oynamak istemiyor.
Arda da seksek oynamak istemiyor.
Bir şeyler yapalım mı?
Ben onları birleştirecek bir yol buldum galiba.
Bir sürpriz, bir sürpriz, sevmek kadar güzeldir. Bir sürpriz, bir sürpriz, araları düzeltir. Bir sürpriz, bir sürpriz, sevmek kadar güzeldir. Bir sürpriz, bir sürpriz, araları düzeltir. Bir sürpriz, bir sürpriz, herkesi sevindirir. Bir sürpriz, bir sürpriz, küslükleri bitirir. Bir sürpriz, bir sürpriz, herkesi sevindirir. Bir sürpriz, bir sürpriz, küslükleri bitirir.
Of. Ay. Anne, kolyemi bulamıyorum.
İyice baktın mı dolaplara kızım?
Baktım ama bulamadım anne. En sevdiğim kolyemdi.
Bakmaya devam et Ceren. Dolapların arkalarına da bak. Belki düşmüştür.
Ya. Arda'nın oyuncak kutusu. Ama içindeki oyuncaklar nerede? Ha? <laughs> Buradalarmış. <laughs> Anne, burada bir şey buldum.
Aa, bu çok eski bir haritaya benziyor. Önemli bir şeyin yerini gösteriyor.
Ha? Gerçek bir define haritası mı?
Evet kızım, arka bahçeyi gösteriyor. Gidip ne olduğuna bakalım mı?
Tabii ki. Gerçek bir harita. Yaşasın!
Ne yapıyorsun oğlum bunlarla?
Definecilik oynuyorum baba. Bak. Oyuncak köpeğe bu harita üzerinden defineyi buldurmaya çalışıyorum.
<laughs> Ben de bugün iş yerinin orada gerçek bir harita buldum. İlgini çekebilir, ne dersin?
Yaşasın! Gerçek bir harita.
Anlaşılan harita ormanda bir yeri gösteriyor. Gidip bakalım mı?
Evet, evet. Yaşasın. Define aramaya çıkıyoruz.
Ceren de gelsin istersen. Beraber gidelim ormana.
Biz seninle gidelim baba. Ceren benim define oyunuma yardımcı olmadı. Seksek oynadı.
Haritada işaretli yere yaklaştığın zaman sıcak, uzaklaştığın zaman soğuk diyeceğim. Tamam mı canım?
Hı hı.
Sıcak, sıcak. Soğuyor, soğuyor. Soğuk, soğuk. Sıcak, sıcak. Isınmaya başladı şimdi kızım.
Hı hı.
Sıcak, sıcak, çok sıcak.
Burası çok sıcak oldu kızım. Buldun işte.
İşaretli yer burası gibi görünüyor. Azıcık ileride olmalı.
Odunlar var burada. Kaldırabilir miyiz ki?
Onları geçmemiz gerekecek Arda. Hadi zıplamaya başla.
Nasıl zıplayacağım baba?
Tek tek sırayla zıplayacaksın oğlum. Tıpkı seksek gibi.
Seksek gibi.
<laughs> İşte oldu. Defineye bakabiliriz artık.
Defineyi bulduk.
Önce sil istersen kızım.
Ama bu kolyem anne.
Arda'nın hediyesi, en sevdiğin kolyen.
Evet, üzerinde ikimizin de resmi vardı.
Hı hı.
Hı? Ama burada tek tarafı var kolyenin. Diğer tarafı nerede?
Burada. Babamla define ararken bunu buldum.
<laughs> Ben de bunu.
Bu sürprizi size biz hazırladık çocuklar.
En büyük hazinenin birbiriniz olduğunu fark edin diye.
Evet kardeşim. Bundan sonra ikimizin de istediği şeyleri oynuyoruz.
Hadi gel o zaman. Birlikte definecilik oynayalım.
Ama önce seksek oynayalım.
Tamam.
Bir sürpriz, bir sürpriz, birleştirdi bizleri. Bir sürpriz, bir sürpriz, severiz sürprizleri. Bir sürpriz, bir sürpriz, birleştirdi bizleri. Bir sürpriz, bir sürpriz, severiz sürprizleri.
Definecilik oynarken bir şey öğrendik.
En büyük hazine sevdiklerimizmiş.
Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Oyunlar bizim için, biz ikimiz. Hayaller bizim için, biz ikimiz. Oyunlar bizim için, biz ikimiz. Hayaller bizim için, Biz ikimiz, sesler, harfler, işlemler, eğlenceli müzikler, hepsi bizim için. Biz ikimiz, biz ikimiz, biz ikimiz.